Ramazan abi! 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 Ramazan abi! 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 Ramazan abi!
Ne var lan ne var? Dana mı kaçtı?
Yok abi ana.
Anam mı kaçtı?
Yok abi seni anam acil çağırıyor.
Ne edeceğim işte anamı?
Köye kız gelmiş hem de 3 tane.
Siyah saçım
Samet nereye lan?
Ben bir malları dolanıp geleceğim.
Recep sen nereye?
Abi şimdi aklıma geldi. Ben bir gevrek çevireyim geleyim.
Lan sen nereye?
Ben de bir bostanlara bakayım.
Seversen bu ellerde nasıl duram?
Lan gerizekalı mal. Niye söylüyorsun lan herkesin içinde kız geldi diye?
Çıkayım dağlarına bırak ben.
Fasulye nereden çıktı ya? Hani gezecektik biz, hani gezmeye gelmiştik, eve tıkıldık yine.
Gezersiniz kızım, gezersiniz. Şu bizim koçu bir getirsinler de ondan sonra gezersiniz. Sanki başka bildiğim bir şey varmış gibi.
Hadi niye öyle diyorsun ya? Ben gayet keyifliyim şu anda burada. Selin sen?
Aynen ya. İstanbul olmasın da ben her türlü aksiyona varım.
Evet kızım baksana bedava terapi gibi bir şey şu ayıklama olayı yani. Bayağı iyi. Evet evet.
Kızlar gerçekten mutlu musunuz?
Hı hı.
Ben sizi yerim ya. Canlarım benim.
Kız Emine, şu çocuğu aldı tavuklara götür, yazık ağlıyor, sıkıldı burada ya. Hadi. Hadi. Al götür tavuklara, tavuklarla oynasın o çocuk. Ya sıkıldı çocuk burada.
Anam. Vallahi başımıza taş yağacak.
Ne oldu? Niye taş yağıyor kız?
Kız görmüyor musun? Sabahtan beri bizi gözlüyorlar.
Kim gözlüyor? Niye bizi gözlüyorlar?
Anam. Kız abla ben şimdi anladım. Bunlar bizi değil, bizim kızları gözlüyorlar. Ben sana diyeyim sabaha buraya dünürcüler basar.
Esah mı diyorsun kız?
Vallahi.
Kız vallahi ben de Şaziment elimde patlat diye üzülüydüm ha. Gerçi yine üzüleyim. Benim Şaziment malı ortaya çıkmıyor ki. Kız Fatih. Senin Sivaslı ile aran nasıl kızım?
İyi.
Ne kadar iyi?
Ay vallahi çok iyi maşallah.
Kız bana bak, emin misin?
Eminim.
Fatih. Bak son kararın mı?
Son kararım anne.
Sen bilirsin.
Aa, ay.
Anam pardon.
Ne yaptınız? Getirdiniz mi koçu?
Getirdik getirdik merekte.
Melek ne be?
Samanlık samanlık.
Senin bu halin ne Fatih'ciğim?
Koç tuttu abla, koç. Yok yok, koç beni tutmadı. Ben onu tuttum.
Ayfer teyze. Bizi oradan güzel güzel izliyorlar. Ne oluyor ya? Bilet keseyim bilet.
Kim izliyor lan?
Ha sen bunlara mı deyin? Dur yanlış anlama siz, ben hallederim şimdi. Onların derdi başka, bu başka onlar. Ben hallederim şimdi. Ne bakıyorsunuz la? Ne var? Ne var? Yürü gidin la! Tamam! La gel! Daha bakıyor. Götürün la! Bizim size verecek kızımız yok. Bunların hepsinin sahibi var.
Hadi! Lan!
Daha duruyor ya. La gel!
Hadi!
Hah. Gittiler bak.
Allah Allah.
Siz ay Meleğin kapısını açık mı bıraktınız?
Yok hayatım.
Ne kokuyor ya?
Ben kokuyorum. Koyun.
Yok Fatih'ciğim sen bildiğin koç da... Yani koç kokuyorsun.
Ya abla yarın sabah erken kalkarız değil mi ya? Ya hiçbir yer görmedik daha.
Ay evet ya, öf böyle sürekli iş çıkarıyorsunuz. Başımıza tıkıldık kaldık evde ya.
Aman kızım. Aman yavrum sonra bir işe yararsın. Allah korusun alimallah ya.
Ya Ayfer abla bu banyo müsait mi? Hakikaten çok kötü kokuyorum ben.
O iş bende Fatih Bey.
Sen mi yıkayacaksın lan?
Yok efendim, ben askerliğimi yaparken çarşı iznine çıktığımızda bir tane gittiğimiz hamam vardı. Mis gibi hamam. Oraya gidelim.
Ya ne yapacaksınız bu havada hamamı ya? Gidin güzelce ırmağa çimin.
Ne mi?
Çimin, çimin.
Ah, enişte ben onu biliyorum. Çimmek nasıl biliyor musun? Böyle ırmağa gidiyorsun, ondan sonra bir şeylerin varsa onları yıkıyorsun, kendin yıkanıyorsun, yüzüyorsun, eğleniyorsun, her şeyini hallediyorsun, geliyorsun.
İyi hadi çimiyoruz. Hadi.
Şimdi ama hamama mı? Ben de geliyorum enişte.
Hamama hamama ne yapacağız ırmakta?
Pardon ama bir saattir bekliyorum ben burada. Lütfen sıranıza geçer misiniz?
Sen bekliyorsun da acaba gerçekten tuvalete girdiğinde çişini mi yapacaksın yoksa makyajını mı tazeleyeceksin? Çok merak ediyorum. Sen benim şu halimi görüyor musun? 5 aylık hamileyim ben. Şu an çişimi ne kadar zor tutuyorum ve ne kadar çok çişim var biliyor musun?
Tamam geçin lütfen.
Teşekkür ederim.
Hadi ya of.
Çiki çiki çiki. Oh.
Ah. Ay niye böyle oldu ya? Ay. Ay Mısır'dan mı acaba? Nerede bunlar? Of. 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 Oh. Ay.
Hanımefendi iyi misiniz?
Ay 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 iyiyim iyiyim. İyiyim, sancım var bir tek.
Mehmet su getir istersen koş.
Yok yok, suluk bir şey yok. Doktor Bey. Taksi bir taksi. Aa niye böyle oldu ya? Of. Of. Ay. Ay teşekkür ederim, sağ olun. En yakın hastaneye şoför. Of. Ay. Ay çok yoruldum.
Ne?
Aşkım.
Hayatım.
Sonsuza kadar böyle kalabilirim biliyor musun?
Ben de.
İyi ki, iyi ki karşılaşmışız ya.
Hayatım sen olmasaydın, yani ben seni bulmasaydım bir yanım hep eksik kalırdı.
Sence kızımız mı olur oğlumuz mu?
Niye öyle diyorsun hayatım? Belki ikizimiz olur.
Yok. Tek tek de olsunlar daha iyi değil mi ya?
Hayatım ister tek olsun, ister ikizimiz olsun, ister kız olsun, ister erkek olsun. Yeter ki sana benzesin.
Orhan. İyi ki hayatımdasın.
Sen de öyle.
Abi?
Zeynep nerede?
Buldun mu turşuyu?
Ha buldum. Yemişsin, buldum buldum.
Yahu seviyorum, seviyorum. Turşu seviyorum.
Abi bak bizim masamız orada. Zeynep de orada. Hadi kalk.
Turşu da turşu turşusu. Yani seviyorum yani. Tamam turşu.
Nerede?
Buradaydı enişte ya biz.
Neyi buradaydı? Yok işte.
Biz kalktığımızda buradaydı. Ben anlayamadım yani.
Ya tuvalete falan gitmiştir. Panik yapmayın.
O zaman git bak Selim. Hem karımı zorla dışarı çıkarıyorsunuz hem de yalnız bırakıyorlar.
Tamam ben bulurum.
Ya, tamam enişte sen sakin ol ya.
Yok, telefonu kapalı.
Tamam enişte sen hemen gerilme ya. Tuvalettedir. Hemen gelir şimdi.
Lan telefonu niye kapalı?
Tuvalet içeride ya, çekmiyordur.
Yok tuvalette yok.
Ben sizin yapacağınız işi.
Orhan çantam, Orhan çantam.
Nasıl yok ya?
Zeynep!
Eve mi gitti acaba?
Hayatım niye eve gitsin haber vermeden?
Az önce bir kadın çıktı mı buradan?
Vallahi bir değil de 1000 tane kadın gördüm ben.
Yok karım benim, bu kızıl saçlı hamileydi.
Ha o kadın mı? Az önce dışarı çıktı, karnını tuttu. Biz de özel hastaneye gönderdik onu.
Hangi hastane? Nereye?
3 kilometre ileride özel hastaneye.
Araba nerede?
Orada. Enişte sakin ol.
Koş. Koş.
Aç şunu, aç!
Bir doktor, hemşire bir şey var mı? Sancım var ben. Hamileyim de 5 aylık.
Hayır aklım almıyor ya. Nasıl yalnız bırakırsınız?
Enişteciğim öyle...
Ya sus, sus!
Abicim tamam sakin ol. Zeynep'i sağ salim bulacağız.
Enişte bir...
Ya sus diyorum Orhan, sür. Bir ablana sahip çıkamıyorsun. Allah'ım ne olur gaz olsun. Ne olur.
Doktor bey nedir durum? Ya her şey yolunda mı? Tahlil sonuçları iyi mi? Bebekte bir sorun yok değil mi?
Merak etmeyin, ben ilk müdahaleyi yaptım. Size uygun bir ağrı kesici de yaptım. Tahlil sonuçları da gayet güzel. Yalnız yine de bir kadın doğum uzmanının görmesi gerekiyor. O size daha net cevaplar verecektir.
Tamam, çağırın görsün.
Maalesef hastanemizde kadın doğum uzmanı bulunmuyor. Sizi devlet hastanesine yönlendireceğim. Buraya çok yakın, hiç merak etmeyin.
Anladım. Doktor bey ben rica etsem cep telefonunuzu bir kullanabilir miyim? Benim şarjı bitti eşim. Şimdi çok meraklı. Fatih! Fatih buradayım! Buradayım aşkım.
Hayatım şükürler olsun, iyi misin? Bebek iyi mi?
İyiyim, iyiyim, daha iyiyim.
Ya abla bizi çok korkuttun.
Evet, ne olmuş, ne olmuş? Ya bir durun, bir durun.
Lan durun bir durun. Zaten sizin yüzünüzden oldu.
Aşkım onların bir suçu yok. Ne alakası var onlarla? Hem biraz daha iyiyim şu anda.
Doktor bey ne oldu?
Merak etmeyin, eşinizin durumu gayet iyi. Bebeğin de nabzında herhangi bir sıkıntı yok ama sancıları hala devam ediyor. Kadın doğum uzmanının görmesi gerekli.
Tamam gösterelim hadi, nerede gelsin hemen.
Aşkım bu hastanede kadın doğum uzmanı yokmuş. Bizim yakınlarda başka bir hastaneye gitmemiz gerekiyormuş.
Hadi gidiyoruz hemen. Hemen hadi.
Aa, ne yapıyorsun? Dur Fatih dur.
Beyler, bir saniye, bu şekilde olmaz.
Lan bıraksana.
Aşkım bir sakin olur musun lütfen?
Ya neyi sakin olayım? Duydun işte doktoru. Hadi gidiyoruz bir an önce.
Tamam gideceğiz de aşkım böyle olmaz.
Beyefendi en azından tekerlekli sandalyeyle çıkarın.
Tamam.
Ben geçeyim.
Koş koş.
Size hemen bir ambulans ayarlayayım.
Yok ben iyiyim.
Dur gelsin öyle tamam inme indirme bak.
Aşkım iyiyim. Sadece kontrol amaçlı gitmemiz gerekiyor kadın doğumcuya. Yürüyebilirim.
Tamam.
Ya ne gerek var şimdi? Allah hadi. Tamam. Dur. Fatih bırak beni.
Doktor! Çabuk bir doktor!
Fatih! Fatih nerede?
Gel hayatım. Hayatım gel. Sakin ol. Sus sus soracağım ben size.
Yahu iyiyim merak etmeyin.
Ya niyet bıraktınız, baksaydınız.
Merak etmeyin, iyice baktım. Her şey yolunda.
Emin misiniz? Bir daha baksaydınız.
Fatih'ciğim doktor söyledi işte. Bir şey yokmuş tamam.
Hayatım dur bir dakika. Peki niye sancısı oldu?
Bu sancılar normal. Yani rahim gelişiyor, değişiyor, bebek büyüyor. Zaman zaman olacaktır. Fakat her seferinde tedbirli olmakta fayda var. Yanıltıcı olabilir çünkü. Şu anda söylenebilecek başka bir şey yok. Maşallah kızınızın gelişimi çok iyi.
Kız mı?
Kız mı?
Cinsiyetini bilmiyor muydunuz?
Biz oğlan biliyorduk.
Oğlan biliyordum ben de.
Yani hani oğlan diye biliyorduk biz.
Sen nereden biliyorsun?
Asıl sen nereden biliyorsun? Aşkım ben o gün dayanamadım. Kontrolde doktora sordum, özür dilerim.
Hayatım özür dilemene gerek yok çünkü ben de sordum. Nasıl yani bizim şimdi kızımız mı olacak?
Ben isterseniz iyice bir bakayım.
Evet bakalım tamam.
Geç, geç.
İyice bir kontrol edelim vallahi sürpriz olmasın.
Kız anam vallahi benimkilerin de tek derdi kocaymış ha. Kocayı buldular, yemeden içmeden de kesildi geri zekalılar.
Kız elleme de Ayfer. Görmüyor musun ne kadar mutlular bak. Ha böyle kafa kafaya vermişler ki na.
Göreyim göreyim, ellemeyeceğim.
Ben bunu yaladım yuttum ya. Ne güzel bir şeymiş bu. Bana bak, daha önce yedik mi biz bundan?
Oy beğendin mi? Bu benim özel tarifim. Protein niyetine. Ottan, çerden, çöpten bıktık da usandık canımızdan.
Ha, hala nereden buldun da pişirdin bunu?
Fatih'ciğim benim halamın daha ne gün görmemiş tarifleri vardır sen bilmezsin.
Protein, bayılırım.
Ye kuzum, ye kuzum.
Ya ben bilmediğim şeyi yemem de.
Uy abi, bilmediğin şey değil canım. Yılan yılan ha böyle ufaklarından.
Bayılırım yılana.
Allah niye daha önce söylemiyorsun da? Allah Allah.
Hoş! Ne pişirecektim acaba size burada? Kuzu kavurma edecek değildim değil mi?
Ben iştahım kaçtı.
Benim de.
Yemediklerinizi bana getirin de ben hepsini yerim.
Ya Yadigar.
Ha.
Sen bu yılanı nerede buldun?
Orasını karıştırma abi. Buldun işte şifa niyetine iyi gitsin.
Kız Yadigar. Yok günde çok iyi gidiyor ya. O tadı da fena iyiymiş. Öyle değil mi Haydar?
Yılandan korkmam, yalandan korktuğum kadar.
Şişt! Mamişko, ne yapıyorsun? Yılan yiyeyim kızım. Kız onda boğazıma dizme, iki sokum bir şey yiyeyim şurada ya.
İyi ki biz yememişiz.
Ya ben kendimden şüpheleniyordum da kayınvalidemin maşallahı varmış.
Oğlum yemek buldun ye, dayak buldun kaç. Hayat felsefem.
Afiyet olsun. Tosunum.
Aşkım iyi misin?
İyiyim iyiyim, öyle içim kalktı bir anda.
Ben sana söyleyeyim, sen yılandan tiksindin. Annem de öyle söylemeden getiriyor önümüze.
Orhan.
Hı?
Ben aslında yılandan falan tiksinmedim.
Aşkım niye kustun o zaman sen?
Vallahi benim aklıma bir şey geliyor ama emin olamıyorum.
Ne oldu söylesene.
Orhan, hani biz geçen ay seninle ormanın derinliklerine gittik ya baş başa.
Gitti ki. Sen orada bir şey mi yedin? Selin sen zehirlendin mi?
Orhan.
Hı?
Hayır.
Ne?
Ya ben bu ay şey olmadım.
Ya kızım şey olmadım deyip durmasana, söylesene.
Ya seni heveslendirmeyeyim diye söylemedim. Bu her ay kadınların olduğu şey olmadım işte.
Şey olmadım.
Hı. Ben bu sabah da kustum da sana söylemedim.
Selin sen hamile misin?
Galiba.
Allah! Allah!
Ne oluyor ya?
Ne oluyor be? Bir şey mi oldu? Ay, aşkım dur.
Karışmayın bana, benim hayatım, benim kararım, sonucuna razıyım.
Ne oldu? Ne oldu?
Ben bilirim beni sizden ziyade.
Ay, ne oluyor ya?
Dur hayatım ya sen ne? Ne ara yaptılar?
Aşkım dayı oluyorsun. Ay ben de hala oluyorum.
Dokunmayın asla benim hayalim, benim gençliğim, umudum, düşlerim. Ben yaşarım günü dünden ziyade. Kalbim virane, aşk fevkalade.
Selin.
Zeynep?
Yardım etsene otur ya. Ah. Oh. O kadar mutluyum ki sizin için.
Ben de Zeynep, ben de o kadar mutluyum. <laughs> Biz o kadar uzun zamandır uğraşıyorduk ve olmuyordu.
Aa. Benim niye bundan haberim yok?
Sen yine de kimseye söyleme olur mu? Yani abime bile.
Tamam merak etme aramızda.
Ya Zeynep inanamıyorum. Ya çocuklarımız beraber büyüyecek. Ya büyürlerken annelerinin babalarının çılgın maceralarını dinleyecekler.
İnşallah.
Ben bütün kalbimle inanıyorum buna. Ve sen de inan. Hatta yeğenime de inandır.
Kızım, bak hala neler diyor, duyuyor musun?
Ay ben anne olacağım. Ay ben.
Selin, bu heyecanın ilerleyen zamanlarda ara sıra korkuya dönüşebilir. Ama öyle zamanlarda sakın endişelenme, olur mu? Çünkü biz her zaman senin yanında olacağız.
Biliyorum.
Tekme attı.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.